Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Avrupa kıtasında yer alan Birleşik Krallık hakkında bilgiler vereceğim. Bizlerin daha çok İngiltere olarak bildiği Birleşik Krallık'ın coğrafi konumundan, insanlarından, tarihinden ve daha pek çok şeyinden bahsedeceğim. İyi seyirler. Birleşik Krallık Avrupa kıtasının en önemli, en güçlü ülkelerinden birisidir. Konum olarak Avrupa'nın kuzeybatısında yer alır. Bulunduğu adalara Britanya Adaları denir. Yan yana yer alan iki büyük adadan soldaki İrlanda Adası, sağdaki ise Büyük Britanya Adası'dır. Man Adası ve Manş Adaları gibi küçük adalar da Britanya Adaları'nın küçük adalarıdır. Birleşik Krallık Büyük Britanya Adası'nın tamamıyla İrlanda Adası'nın kuzey kısmını kapsar. Toprak olarak iki yüz kırk iki bin dört yüz doksan beş kilometre karelik yüz ölçümüne sahip küçük bir Avrupa ülkesidir. Birleşik Krallık ne kadar küçük bir Avrupa ülkesi olsa da tarihte iz bırakmış dünyanın en güçlü ülkelerinden birisidir. Birleşik Krallık'ın doğusunda Kuzey Denizi, güneyinde Fransa ile arasında Manş Denizi, batısında Atlas Okyanusu, kuzeyinde Norveç Denizi, İzlanda Adası ve Faroe Adaları vardır. Birleşik Krallık, İrlanda adasındaki topraklarında güneyde İrlanda Devleti ile sınır komşusudur. Birleşik Krallık dört ülkenin birleşmesinden meydana gelen bir devlettir. Bunlar Galler, İngiltere, İskoçya ve Kuzey İrlanda'dır. Galler, İngiltere ve İskoçya Büyük Britanya adasında yer alırken Kuzey İrlanda, İrlanda adasının kuzeyinde yer alır. İngiltere'nin başkenti Londra, Galler'in başkenti Cardiff, İskoçya'nın başkenti Edinburgh ve Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'tır. Bu ülkelerin hepsinin farklı başkentleri olduğu gibi farklı bayrakları da vardır. Ama hepsinin ortak noktası Birleşik Krallığın altında birleşmiş olmalarıdır. Aralarından en çok dikkat çekeni ve en güçlü olanı İngiltere olduğu için bizler Birleşik Krallığı daha çok İngiltere olarak adlandırıyoruz. Britanya adalarının tarihi çok eski zamanlara dayanır. Bu bölgede yaşayan ilk halk Keltlerdir. Tarihin en önemli imparatorluklarından biri olan Roma İmparatorluğu bir zamanlar Avrupa kıtasının neredeyse tamamını ele geçirmişti. Roma İmparatorluğu İtalya'nın Roma şehrinde kurulmuş ve zaman içerisinde Britanya adalarına kadar yayılmıştı. Milattan önce elli beş ile milattan sonra dört yüz on yılları arasında Roma İmparatorluğu Britanya adalarını ele geçirdi. Bu dönemde Roma İmparatorluğu'nun Britanya eyaleti olarak adlandırıldı.
Roma İmparatorluğu zamanında Hristiyanlık dini de yayılıyordu ve böylece Hristiyanlık dini Britanya adalarının olduğu yere kadar zaman içerisinde yayıldı. Roma İmparatorluğu güç kaybedip yıkıldıktan sonra beşinci yüzyılda Britanya adaları Germen halkı olan Anglo-Saksonların kitlesel olarak göçlerine maruz kaldı. on bir ve on ikinci yüzyıllarda ise başka bir Germen ırkı olan Normanlar Britanya adalarını ele geçirdi. Günümüzde İngilizler bu Germen ırkının devamıdır. İskoçlar, Galliler ve İrlandalılar ise Keltlerin devamıdır. Britanya İmparatorluğu'nun temelleri bin beş yüz seksen sekiz yılında İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth'in dönemin Avrupa'nın en güçlü donanması olan İspanyol Armadası'nı bozguna uğratmasıyla atıldı. Böylece İngiltere, Britanya adalarının en güçlü ülkesi konumuna geldi. İngiltere coğrafi keşifler yapan ülkelerden de birisiydi. Amerika'da koloniler kurdu. Bu coğrafi keşifler ve kurulan koloniler sayesinde ileriki dönemde İngiltere süper bir güç olacaktı. bin yedi yüz yedi yılında İngiltere ve İskoçya birleşerek Büyük Britanya Krallığı'nı kurdu. bin sekiz yüz yılında birliğe İrlanda dahil oldu. Böylece birliğin adı Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı olarak değişti. Coğrafi keşiflerle birlikte dünyada sömürgecilik dönemi başladı. Avrupa'da yer alan İngiltere, İspanya, Fransa gibi Avrupa ülkeleri dünyada yeni yerler keşfediyor, buraları sömürüyor ve bu sayede zenginliklerine zenginlik katıyordu. bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren İngiltere'nin dünyadaki gücü hızla arttı. Küçük bir adadan etrafa yayılarak zaman içerisinde dünyanın en büyük sömürge imparatorluğunu kurdu. Bu imparatorluk Britanya İmparatorluğu olarak ün saldı. Bir dönem o kadar çok büyüdü ki üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anıldı. Bunun sebebi imparatorluğun bir toprağında hava kararıp gün biterken uzak noktadaki başka bir toprakta günün yeni aydınlanmasıydı. Birleşik Krallığın yani Britanya İmparatorluğu'nun toprakları içerisinde Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Hindistan, Mısır gibi çok sayıda yer vardı. Bu topraklarıyla Büyük Britanya toplamda otuz üç milyon yedi yüz bin kilometre karelik yüzölçümüne sahipti. Bu yüzölçümü o kadar büyüktür ki şöyle bir örnek verebilirim. Britanya İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırlarında sahip olduğu toprağın ortalama altı buçuk katı kadar daha fazla toprağa sahipti. Günümüzün Rusya Federasyonu'nun neredeyse iki katı kadar toprağı vardı. Birleşik Krallık bin dokuz yüzlerin başlarında dünyanın süper gücüydü.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına katılan ülkelerden biri de Birleşik Krallık'tı. Birleşik Krallık bu iki dünya savaşından da galip ayrıldı. Fakat iki dünya savaşında da büyük zarar gördü. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın süper gücü olma ünvanını Amerika Birleşik Devletleri'ne kaptırdı. Daha sonraki dönemde dünyada sömürgecilik dönemi sona erdi. Birleşik Krallık'ın içerisinde yer alan ülkeler zaman içerisinde teker teker bağımsızlığını ilan etti. Böylece Birleşik Krallık günümüzdeki sınırlarına geldi. Günümüzde yapılan son nüfus sayımına göre Birleşik Krallık'ta altmış altı milyondan fazla insan yaşar. Ülkenin en büyük şehri ve başkenti Londra'dır. Londra'da dokuz milyon insan yaşar. Birleşik Krallık'ta yaşayan insanların yüzde seksen gibi büyük bir kısmı İngiltere topraklarında yaşar. Ülkenin resmi dili İngilizcedir. Ayrıca İngilizce dünya genelinde pek çok devletin birbiriyle iletişim kurmak için kullandığı en yaygın ortak dillerden birisidir. Birleşik Krallık'ta kullanılan bölgesel diller ise İskoçya, Galce ve İrlandaca'dır. Birleşik Krallık bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Avrupa Birliği'ne üye oldu. Günümüzde Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkelerinden birisi Birleşik Krallık'tır. Birleşik Krallık her ne kadar Avrupa Birliği üyesi ülkelerden birisi olsa da Avrupa Birliği'nde kullanılan Euro para birimini kullanmamaktadır. Birleşik Krallık'ın para birimi İngiliz sterlinidir ve Euro'dan daha değerli bir paradır. Son yıllarda Birleşik Krallık çeşitli sebeplerden dolayı Avrupa Birliği'nden ayrılmak istemekte ve bu yolda çeşitli adımlar atmakta. İlerleyen yıllarda muhtemelen Birleşik Krallık'ı Avrupa Birliği'nden ayrılmış olarak göreceğiz. Birleşik Krallık'ın bayrağı ilk olarak İngiltere ve İskoçya'nın bayraklarının birleşmesiyle oluştu. Daha sonra bu bayrağa İrlanda bayrağı dahil edildi. bin sekiz yüz bir yılında bugünkü halini aldı. Birleşik Krallık bayrağı krallık devletlerinin bütünlüğünü simgeler. Bayrakta kırmızı, beyaz ve mavi renkleri vardır. Bayrak mavi zemin üzerine beyaz çarpı ve artı ve bunun üzerine kırmızı çarpı ve artı şeklindedir. Birleşik Krallık Avrupa'nın ve dünyanın en güçlü ekonomilerindendir. Vodafone gibi telekomünikasyon şirketleri, H S B C gibi önemli bankaları, Range Rover gibi pahalı araba markaları ve B P gibi dünya genelinde önemli olan enerji şirketleri vardır. Birleşik Krallık yaptığı üretim ve sahip olduğu değerli şirketlerle dünyanın en zengin ülkelerinden birisidir. Bu ülke sadece günümüzde değil, geçmişte de değerli şirketlere sahipti. Örneğin tarihin en ünlü gemilerinden biri olan Titanic İngilizlerin gemisiydi. bin dokuz yüzlü yılların başlarında dönemin en büyük denizcilik şirketlerinden olan White Star Line şirketinin gemisiydi. Birleşik Krallık futbol sporunda büyük başarılar elde etmiştir. Özellikle İngiltere'nin Manchester United, Liverpool gibi futbol takımları Avrupa kupalarında büyük başarılara imza atmıştır. İngiltere'nin Premier Ligi dünyanın en önemli futbol ligleri arasında yer alır. Birleşik Krallık'ta yaşayan insanların büyük çoğunluğu Hristiyanlık dinine inanır. Bu ülkede hiçbir dine inanmayan insan sayısı da oldukça fazladır. Ayrıca az miktarda da olsa Müslüman, Hindu, Yahudi gibi diğer dinlere inanan insanlar da vardır. Birleşik Krallık geçmişte sömürge imparatorluklarından birisi olduğu için bu ülkede Arap, Hindu, Siyahi gibi pek çok ulustan insan yaşar. Özellikle başkent Londra'da her çeşit insanı görmek mümkündür. Binlerce yıl önce Neolitik Taş Devri ile Bronz Çağı arasında yapılan Stonehenge, Birleşik Krallık'ın sahip olduğu en eski tarihi yapılardan birisidir. British Museum gibi çok büyük, içerisinde her çeşit tarihi eserin bulunduğu değerli müzeler vardır. Londra'da bulunan Big Ben Saat Kulesi, Birleşik Krallık'ın en bilindik yapılarındandır. Birleşik Krallık'a gittiğinizde dikkatinizi çekecek en ilginç şeylerden biri trafiğin soldan akmasıdır. Bu ülkede arabaların direksiyonları sağ tarafta bulunur. Kısacası Birleşik Krallık, dört ülkenin birleşmesinden oluşan Avrupa'nın ve dünyanın en güçlü ülkelerinden birisidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.